Bu videomuzda sevgili kadınların kişisel bakımını konuşacağız. İlk akla gelen temizlik, diş fırçalama, makyaj, kılık, kıyafet, hayır hayır bunları konuşmayacağız. Bununla ilgili özellikle genital bölgenin temizliği ile ilgili kanalda birçok video bulabilirsiniz. Onların hangisi doğru, hangisi yanlış, doğru olarak yaptığımız yanlışlar ne? Bunlarla ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Ama bu videomuzda daha başka bir şey konuşmak istiyorum. Kişisel bakımda kadının merkezine alması gereken pelvik bakımdan, ürogenital bakımdan, genital bölgenin bakımından bahsetmek istiyorum. Pelvik bakım dediğimizde neyi anlamamız lazım? Bir kere pelvisin dengede olduğundan emin olmamız lazım. Ne çok gergin bir pelvis, ne çok boş, gevşek bir pelvis. Denge dediğimiz şey tam böyle hani gerginlik de değil, gevşeklik de değil. Detaylara geçmeden pelvis ne demek? Ürogenital bölge ne? Hangi organları kapsıyor? Arkadaşlar buraya bir görsel koyarlar. Buraya koyuyoruz değil mi görselimizi? Süper. Leğen kemiklerinin içindeki bulunan organlarımız ne? Rahim var, yumurtalık var, mesane var, bağırsakların bir bölümü var, vajenin üst bölümü var, gene rahim ağzı var. Yani bunlar leğen kemiklerinin içinde, kemiklerin altında kas ve bağ dokusu var. Oraya da pelvik taban diyoruz. Pelvik taban altta pelvik tabanla sınırlı, üstte leğen kemiklerinin en uç kısmıyla sınırlı kase şeklindeki bölüme pelvik bölge dediğimizi buradan söylemiş olayım. Yani pelvik bölgenin bakımı dediğimizde, buradaki organların bakımı dediğimizde neyi anlayacağız? Pelvik kasenin içindeki organlar ve pelvik tabanı anlayacağız. Şimdi ne dedik? Buradaki bakımda en önemli olan şey dengede olması. Ne gergin olacak ne çok boş ve gevşek olacak. Bu niçin önemli? Hepimiz biliyoruz. Bedenimizin hangi bölgesi gerginse orada işleyiş, fonksiyon olmuyor, akışta olmuyor, da ağrılar oluyor. Aynı şey ürogenital bölge, yani üreme organlarıyla ve cinsel organlarla alakalı da aynı prensip geçerli. Mesela gergin bir pelvisinizin olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bir kere bunun için zihin beden bütünlüğünde kalmayı, yani zihinle beden arasında bir ayrışma olmaması, zihnimizle bedenimizde ne var ne yok bunu fark edebilmeyi öğrenmek lazım. Çokça fazla kadında böyle bir bütünlüğün olmadığını görüyorum. Hadi duyguları ifade edemiyoruz, duyguların farkında değiliz, bunu geçtim. Onun ötesinde bedenimde nerem gergin, neresi çok gevşek, nereyi çalıştırmam lazım. Mesela en basitinden yatıyorsunuz, boynunuz ağrıdı. Orada yastığı boynun altına çekmeyi bile fark edemiyoruz. Çünkü o kadar kopuğuz ki. Bu neden önemli? Çünkü ben zihnimle bedenimde olan biteni fark edersem nerede yanlış olduğunu anlayabilirim. İşte pelvik tabandaki yanlışlıklar dişilikle ilgili, kadınlıkla ilgili, üremekle ilgili, hele hele cinsellikle ilgili fonksiyonları çok net bir şekilde engelliyor veya bozuyor. Neden? En basitinden pelvis gergin. Gerildiği zaman ne oluyor? Biliyoruz ki gergin organlarda Beslenme bozuluyor. Çünkü o gerginlik mikrosirkülasyonu, yani oradaki ince kılcal damarların çevresindeki kasları da geriyor ve beslenme bozuluyor. Beslenme bozulduğu zaman da organ fonksiyonları bozuluyor. Pelvik tabanın esnek olması, yani bakımını yaptık, hem esnek hem de çok gevşek değil. İkisinin ortasında olduğu zaman beden için güvenli alandayım demek bilgisini veriyor. Çünkü pelvis bir kadının yaşama tutunduğu alan. Yaşamda dişi olarak, kadın olarak üretimlerinin, yaratımlarının devam ettiği bir alan. Yani ben burası dengedeyse aslında tüm beden yaşam içinde daha dengede olur. Eğer yaşam içinde ben dengede olduğumu hissediyorsam, yani dehşetli korkularım yoksa, sürekli verici değilsem, vermek kadar almayı da biliyorsam, dinlemek kadar kendimi ifade etmeyi de biliyorsam bu pelvisin sağlıklı olduğunu gösterir. Tersten alırsak pelvis sağlıklıysa, yani dengedeyse ben özgün kişiliğimi yaşarım yaşamın içinde. Başkalarının beklentilerinden ziyade kendi istediğim bir hayatı yaşamakla ilgili tereddütlerim olmaz. Bunun için de işte pelvik bakım, kişisel bakımın çok merkezinde yer almalı. Çünkü ben kişi olurum dengeli bir pelvisle. Çünkü ben özgün olmakla ilgili endişelerim olmaz, yaratımla ilgili endişelerim olmaz. Böyle bir enerji olduğu zaman yumurtalıklar çok daha sağlıklı çalışır. Çünkü yumurtalık demek kendi özgünlüğünde bir hayatı aslında yaratmak demek. Kendi özgünlüğünde, çünkü dışarıdan gelen bilgilerle değil. Pek çok videomda gene anlatıyorum, kitaplarımda anlatıyorum. Yumurtalık kendi içinde, kendi dinamiklerinde, kendi bilgeliğinde bir hayat meydana getiriyor. Ne oluyor? İşte yumurtalık her ay düzenli bir şekilde bir yumurta olgunlaştırıyor. Hangi yumurtanın olgunlaşacağı kendi içinde seçim yapılıyor ve bu seçim yapılırken spermler alemine haberler gidiyor ve bekleniyor. Bir şeyin peşinden koşturmuyor. Sakince bekliyor. Geleni değerlendiriyor. Uygun gördüğünü alıyor. Gene kendi iç dinamiklerinde bunun tercihlerini yapıyor ve rahme mesajlar gönderiyor. Rahim hangi embriyoyu tutacağını, ne zaman tutacağını, ne zaman bir hayatın devamlılığına karar vereceğini dengeli bir pelviste eğer denge varsa bunların hepsi kendi yolunda işleyen süreçler oluyor. Şimdi eğer pelvis bu dengedeyse kadın kendi yaşamında bu yaratımları, pelviste olan yaratımlar gibi özgün yaratımlara adım atabiliyor. Ne bileyim işte kadının bir sanatçı ruhu var ama dışarıdan beklenti sadece anne olmak. Buna itiraz edebiliyor. Evet, annelik de yapabilirim ama sanatçı ruhum neyse bu. Resim çizmek, müzik çalmak, yemek yapmak, her neyse veya ne bileyim mühendis kafası var ve mühendislikle ilgili bir iş yapmak istiyor ama ailesi illaki onun terzi olmasını istedi. Hayır diyebilir eğer pelvik bakımını yaptıysa, yani o yaşamın merkezinde olan alan Güvendeyse, dengedeyse. Sonuçta demek istediğim kişisel bakımın merkezi pelvik bölge olmalı. Pelvik bölgemizin dengede olup olmadığına emin olmalıyız. Peki nasıl anlarız? Bunun uyarıları ne, sinyalleri ne? Bir kere adet düzensizlikleri varsa, yumurtalıkla ilgili bir takım problemler varsa, işte ki yumurtalık kistleri olabilir, tümörleri olabilir, polikistik over olabilir. Yani yumurtalığın çalışmasıyla ilgili herhangi bir takım problemler varsa, cinsel alanda sıkıntı yaşıyorsanız, gerginlik veya hissizlik veya isteksizlik, orgazm olamamak, tüm bunlar aslında bizim pelvisimizin dengede olmadığını gösterir. Peki diyeceksiniz ki benim cinsel hayatım yok, ben nasıl anlayabilirim dengede miyim değil miyim? Lütfen pelvik bölgenize yakınlaşın. Mesela dokunun. Dokunmakla ilgili bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Mesela idrarla ilgili bir problem yaşıyorsanız, sık idrara gitmek gibi, idrar tutamamak gibi, idrar yaparken sıkıntı yaşamak gibi. Çünkü aynı bölgenin organı ya, idrarla ilgili problemler de pelvik bölgenin dengesizliğiyle ilgili uyarıcı olabilir. Hiçbir sıkıntın yok ama gene de bakmak istiyorsun, bir şey var mı yok mu? Dokunmaktan lütfen kaçınma. Hatta dokunamıyorsan gene gerginlik var olarak yorumlamak lazım. Çünkü sen bedeninin herhangi bir bölgesine dokunur gibi niçin pelvik bölgene dokunamayasın? Gene çokça görüyorum kadınlarda ay bakamam, edemem, kötü geliyor. Ön yargılarım varsa vulvanla, vajenle, pelvik bölgenle ilgili bil ki orada denge gene bozuldu. Son moda çokça genç kızlar geliyor, rengine takılmış durumda. Yok koyu, yok biraz daha açtırmam lazım, iki ton koyu, üç ton açık. Bunlar aslında eğer bir takıntım varsa o bölgede gerginliğim olduğunu, gerginliğim varsa da takıntıyı tetikleyeceğini bilmem lazım. Yani sonuç itibariyle tüm bedenim gibi pelvik alanımla da barış içinde, uzlaşı içinde olduğumu görmem lazım. Görmem için de yakınlaşmam lazım, bakmam lazım, ellemem lazım. Eğer yapamıyorsam sıkıntım var. Durduk yerde tabii ki yani sırtıma neden bakayım? Ama bakmakla ilgili bir sıkıntım varsa bakmayı öğrenmem lazım. Durduk yerde kafamı neden kaşıyayım? Ama kaşıyamıyorsam kaşımayı öğrenmem lazım. Bu mantıkla pelvik bölgenize yakınlaşın. Gergin mi, yumuşak mı, çok mu verici, çok mu alıcı bunu anlayın. Çünkü kadının kişisel bakımında en önemli bakım noktalarından biri pelvik bölge bakımı. Sevgiyle kalın.